Lütfen arkadaşlar, tamam, gündeme geçiyoruz. Evet, şimdi gündeme geçmeden önce daha pazartesi günü bir e, önergeyle bir komisyonun kurulması ile ilgili bir e, öneride bulundu. Önerinin önümüzdeki mecliste komisyonun çalışma şekli kaç kişiden olacağı ile ilgili bir teklif karar hazırlatmak e, daha doğru olur diye düşünüyoruz. E, uygun
Sarıyer Belediyesi Mayıs ayı ikinci oturumunda e, gündeme damga vuran bir olay gerçekleşti. E, Mahalleler Birliği'nin talepleriyle ilgili görüşmeler yapıldığı sırada e, istedikleri neticeye e, konunun gelmemesine sinirlenen Mahalleler Birliği temsilcileri ve halk salonu terk etti. Konuyla ilgili olarak Mahalleler Birliği temsilcisi Hikmet Kaya'nın görüşlerini istiyorum. Buyurun efendim.
Merhaba. Böyle bir fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederiz. Aslında biz e, sabahın erken saatlerinde saat daha on olmadan Sarıyer Belediyesi Meclis kapısındaydık. E, Rumeli Hisar Mahallesi olarak kalabalık geldik bu toplantıyı izlemek için. Artı bu toplantıda her iki gruba da taleplerimiz vardı. Bu talepler neydi? Sanki kilitlenmiş bir yılan hikayesine dönmüş bir sokak rayiç bedeli mevzusu vardı. Aslında Mahalleler Birliği de aynı şeyi söylüyor. AK Parti grubu da aynı şeyi söylüyor. Cumhuriyet Halk Partisi grubu. Evet, sokak rayiç bedelinden olmalı İ B B arazilerin satışı. Burada bir hemfikirlik var. AK Parti bunu şu şekilde e, irade beyanı yapsın. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Sarıyer Belediyesi. Aslında Şükrü Genç Başkan bu, bu iradeyi zaman zaman dile getirdi. Ama bu e, herhalde tatminkar olmadı AK, AK, AK Parti grubu. Biz bunu ilk AK Parti grubuyla görüştük bu sabah. Aynı şeyi tekrarladılar. Doğru dedik, haklısınız dedik. Biz de aynı şeyi e, sokak rayiç bedeli üzerinden bu satışların yapma, e, yapılmasını istiyoruz dedik. Oradan e, Cumhuriyet Halk Partisi grubuna gittik. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de böyle bir bir araya geliş önerdik. Bir uzlaşı masası, bir çözüm masası bu konuya dair. İstanbul Büyükşehir Belediyesi önümüzdeki hafta gelme, muhtemel gelmesi gelen satışların bir an evvel, bir an evvel sokak rayiç bedelinde kilitlenmiş olan şeyin çözülmesi noktası. Onlardan da bu sözü aldık. Mecliste geldik. Oturum, meclis oturumunda her iki grubunda birbirlerine sataşmalarından işin açıkçası bizim Mahalleler Birliği'nin soruna ayrılan sürenin çok çok üzerinde bir kayıkçı dövüşünü Mahalleler Birliği olarak doğru bulmadık. Keşke bu kadar birbirlerine sataşmayı Mahalleler Birliği'nin veya Sarıyer Mahalleler, bırak Mahalleler Birliği'nin, Sarıyer Mahallelerinin mülkiyet sorununda da gösterselerdi daha iyi olurdu. Gereğinden fazla uzatıldığı için Mahalleler Birliği tepki gösterdi. Onun için ayrıl, ayrılmak zorunda kaldı.
Peki efendim, bundan sonraki, sonraki süreçte tutumunuz nasıl olacak?
Ee, şu,
Konunun çözümüne, çözüme ulaşacağına olan inancınız halen devam ediyor mu?
tabii ki, tabii ki biz e, mahalleler kilitlendik. Bütün gücümüzü buraya odakladık. E, çözüme çok yaklaş. Aslında çözüm bitti. Hukuk Mec- Hukuk Komisyonu'ndan Meclis Genel Kurulu'na sevk edilecek, görüşülecek, oy çokluğu ve oy birliğiyle, yani bir tek bu tartışma konusu bir sokak rayiç bedeli, emlak rayiç bedeli mevzusu. O da aşılacağına olan inancımız sonsuz. Dün bizi İYİ Parti Grup Başkanı çağırdı. Onlar da bu konuya ilişkin e, ellerinden geleceğini yapacaklarını söylediler. E, a, zaten AK Parti biz destekleyeceğiz diyorlar. Sadece bunu duymak istiyorlar. Eğer bu irade beyanı da Sarıyer Belediyesi'nden ve e, ne derler İstanbul Büyükşehir Belediye yetkililerinden de gelirse e, önümüzdeki hafta biz bu işin e, İstanbul Büyükşehir Belediye oturumunda oylanacağına inanıyoruz. Arkadaşlarım var burada.
Yok yok, başkan sen gerekeni söyle. Bizim e, bir şey söylememize gerek kalmadı.
Evet, kooperatif başkanımız, hem sizin düşüncelerinizi de rica edelim.
Ee, ben de Hikmet Başkanım gibi düşünüyorum. Ee, yani anlattıklarının hepsi doğru. Yani sanki yeniden e, başa gelmiş gibi oldu. Yani on üç senedir bir emeğimiz var, bir mücadelemiz var. Ee, tabii burada Sarıyer Mahalleleri bile ortak hareket ediyoruz. Ee, burada da iki parti, e, AK Parti ile A K P, AK Parti ile C H P bu konuda iki mahalleden bu mülkiyet sorununun çözümünü e, dile getirmişti. Buradan başlanacaktı. Fakat sanki burada bizi iki tarafta oyalıyor gibi geliyor bize. E, yani biz de anlam veremedik. Şu anda bir hayal kırıklığı içerisine girdik. E, yani bundan sonraki süreç inşallah bu Mayıs, Mayıs ayında gelir. İki partinin anlaşarak, biz bunun gönlümüz ondan yana, iki parti anlaşarak meclise gelip bu mülkiyet sorununun çözülmesi ve çözülürse de tabii diğer mahallelerde emsal olacak. Ee, diğer İstanbul Mahalleleri Birliği'ne de emsal olacak. Ee, bekleyeceğiz, göreceğiz.
Yani salonu terk etme nedeniniz konunun gün...
Salonu terk etmemizin nedeni de iki partinin orada siyasi çekişmelerden dolayı bizi rahatsız etti. Yani orada bizim Mahalleler Birliği'nin sorunları bırakılmış, kendi e, siyasi iç bir e, şeyine dönüştü. Kavgasına dönüştü. Kayıkçı kavgasına dönüştü. O bizi rahatsız etti. E, gerçi iki e, partide de hepsini tanıyoruz. Samimi, hepsinde de ilişkilerimiz de gayet güzel, iyi. Sarı, tabii hepimizin de bir siyasi görüşü var ama e, oradaki oradaki e, bizim mahallelerin mülkiyet sorununda e, biz daha çok öne çıkılmasını, daha bunlar konuşulmasını isterdik. Farklı konular konuşuldu. Tamam, kendi belediyenin kendi sorunları da var ama üslup olarak da birbirlerine çok e, ağır ithamlarda bulunması ben bir hani e, vatandaş olarak da beni üzdü. Sarıyer Mahallenin bir e, üyesi olarak da beni rahatsız etti.
E, salonu terk ederken bazı vatandaşların e, söylemleri oldu. O e, detaylarına girmeyeceğim ama onlar ferdi tepki miydi yoksa Mahalleler Birliği'nin görüşleri miydi?
Biz o toplantıda e, Mahalleler Birliği'nin Sarıyer mahallelerinin uzun yıllardır uğruna mücadele ettiği çözümün ağırlıklı olmasını talep ederdi. Ama o bizim mülkiyet sorununda da böyle bir kısır bir döngü. Bu döngüde hani samimi bir çözüm odaklı bir önerme yok. E, bu bizi rahatsız etti. Ama diğer taraftan bir kayıkçı dövüşü epey bir zamandır, epey bir saatlere varan ki bugün cuma, cuma namazına gidecek insanlar. Bu yani haddini aşan bir şey vardı, polemik vardı, bir tar- gereksiz bir tartışma vardı. Mahalleler Birliği olarak biz buradan e, rahatsız olduk. Keşke bu performanslarını, bu enerjilerini Mahalleler Birliği'nin, Sarıyer mahallelerinin e, mülkiyet sorunun çözümü konusunda gösterselerdi biz çok memnun olurduk. Bak sekiz aydır bekliyor. sekiz aydır İstanbul Büyükşehir Belediye Hukuk Komisyonu'nda bekleyen bizim tapu hakkımızın bir an evvel, bir an evvel Mayıs ayında e, İ B B e, Genel Kurulu'na, oturumuna e, sevk edilip oylanmasını biz talep ediyoruz. Biz tapu istiyoruz. Kentsel dönüşümden falan yana değiliz. Ha, kentsel dönüşümden yanayı şöyle. Tapumuzu alalım. Elimizde o belge bir olsun. O belge olduktan sonra biz hani o yani ne derler o mahallemizin kimliğini, evimizin, bahçemizin kimliğini, arazimizin kimliğini elimizde tutalım. Bir duralım, bir düşünelim. Ondan sonra kentsel dönüşüm için tabii ki biz de otururuz konuşuruz. Onun için bizim e, bugünkü e, tepkimiz şeydi. E, yeterince Mahalleler Birliği'nin, mahallelerin mülkiyet sorunu e, konuşulmaz. Konuşulsa bile üstünkörü konuşulmasıydı. Ama diğer konularda yani siyasi polemik oldukça uzadı. Oldukça uzadı. Onun için biz mahalleler diyorlar tepki gösterdik.
Bir, e, bir konu daha var. Bu önemli. E, mahalleye gideceğiz şimdi. Tabii sokaktayız. Her gün sokaktayız. Çünkü biz burada hepimiz emekliyiz. E, her gün insanların iç içeyiz. Yani e, bizim mahallede özellikle Rumelihisarı Mahallesi'nde her yönetimimizde de her görüşler, her düşünceden insan var. E, mahallede de her görüş, her bir düşünce insanlarla e, şunu konuşuyoruz. Ne oldu bu? Neden aylarca bu sürüncede kaldı? Sanki bu olmayacak gibi bir algıya e, yani biz her e, ya umduğumuzu yitirmeyelim. İşte şu ay gelecek mi? İşte bu ay gelecek, o ay gelecek. Tam sekiz aydır insanlara bunu anlatıyoruz. Hani neden gelmedi? Bak bu ay da gelmedi. İnsanlarda da bir e, yani Rumelihisarı halkında da bir yılgınlık, bir kırgınlık olmaya başladı. O da bizi rahatsız ediyor.